İzleyenler, saatlerimiz on bir yirmi beşi gösteriyor. Çok kıymetli bir konuğum var. Oral Toğa bizlerle beraber, İran araştırmacısı kendisi. Efendim, yayına hoş geldiniz. İyi günler diliyorum.
Merhabalar, iyi günler.
Ee, hızlıca ben suikastin hem bölgesel hem dünyadaki etkilerini ve yankılarını konuşmak istiyorum ama aynı zamanda e, İran'ın son yıllarda e, birçok e, üst düzey yetkili yetkilinin hayatını İran'da kaybetmesi, suikastlerin İran'da gerçekleşmesi, birazcık da İran'ı e, konuşmak istiyorum. Aslına bakarsak gerçekleşen suikastle bir nevi e, İran'da hedef alınmış durumda değil mi? Ne söylersiniz?
Yani e, tabii ki direkt doğrudan İran devlet onuruna hedef alınmış bir durum söz konusu. Yani Haniye'nin ağırlığının yanı sıra, Haniye'nin kaybının büyüklüğünün yanı sıra İran'ın devlet onuruna, güvenliğine, oradaki e, yönetici elitin güvenliğine e, hedef alınmış bir durum söz konusu. E, yani iki tane senaryo söz konusu burada. Bir tanesi diyorlar ki işte İran, çünkü İran şu an daha resmi bir açıklama yapmadı ve elimizde herhangi bir resmi bilgi yok. E, o yüzden senaryo üzerine gidiyoruz.
Hı hı.
Bir tanesi senaryolardan e, bir balistik füzeyle vurulduğu yönünde.
Hı hı.
Bir tanesi de İran içerisinde kaldırılmış dronlarla, kamikaze dronlarla e, yapıldığı yönünde e, suikastin.
Hı hı.
Bazı teyitlenmemiş görüntüler ortaya çıktı binaya dair. Tek katı vurulduğu görünüyor. Binanın tamamen yıkılmadığı görülüyor. Bu da bize dolayısıyla e, kamikaze drone'la bu işin yapılmış olacağını gösteriyor. Bu şu anlama gelir. İran topraklarından birisi bir e, şebeke, Mossad'a bağlı belki bir şebeke bu işi planlamış ve düzenlemiş, icra etmiş anlamına gelir ki bu da doğrudan bir istihbarat zafiyetidir. Doğrudan bir e, sıkıntılı bir durumdur olarak hani kısaca bu şekilde ifade edeyim. E, öteki senaryoda en azından şeyin arkasında gizlenmesi daha fazla olabilirdi. Hani teknik yetersizlik, radarın görmemesi gibi gibi bir sürü konu söz konusu olabilirdi ama burada doğrudan bir e, güvensizlik durumu söz konusu. Bu İran'ın güvenliğinin aşıldığı ilk senaryoda değil. Yani geçmişte baktığımızda çok üst düzey isimlerin İran'da öldürüldüğünü ve çok fazla e, sabotaj gibi olaylar gördük biz İran içerisinde.
Evet. Evet, e, helikopter kazasını hatırlatalım aynı zamanda. Bir de e, yani güvenlik e, bakımından hani İran'a baktığımız zaman e, Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın yeni seçilmiş olması ve daha görevinin yani e, bu noktada dünyadaki diğer ülkelerin üst düzey yetkililerinin İran'da olması, e, yani asıl e, bu kadar savaş halindeyken İsrail'le e, Hamas arasındaki Hamas liderinin ekstra bir e, güçle korunması gerekirken böyle bir saldırının olması içeride bir istihbarat zafiyeti e, ya da devlet içerisinde bir sızma e, gibi planları ya da senaryoları daha ön plana çıkarmıyor mu sizce?
Şimdi Ela Hanım, zaten e, iki bin on sekiz on dokuzdan beri sürekli olarak biz buna benzer şeyler görüyoruz. Yani Kasım Süleyman'ın ölümünden tutun da Fahrizade suikastine Tahran'ın ortasında, e, işte nükleer belgelerin kamyonlara doldurulup kaçırılmasını ülkeden e, alt ve orta düzey birçok ismin suikaste gitmesi ya da kazaya kurban gitmesi diyeyim e, tırnak içerisinde veya işte e, çeşitli önemli tesislerin sabotajına kadar birçok yerde biz İran'ın güvenlik zafiyeti gösterdiğini gördük.
Evet.
Dolayısıyla bu Bu faaliyetlerin birçoğu da e, İran içerisinde yapılır. Hatta e, şunu da hatırlatmak isterim. İran'ın bir generali İran içerisinde kaçırıldı ve e, içeride sorgulandı. Yani kendi ülkende bir generalin kaçırılıp kendi içerisinde sorgulandı. Bu tip şeyler gördük biz bu, bu beş içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla e, bu çok anlaşılmaz değil. Hatta şu da var. Bu e, kamikaze drone meselesi, bu meşhur Şam saldırısından sonra İran'ın verdiği cevaba karşı olarak İsrail yine İran içerisinden kaldırdığı dronlarla İran'a cevap verdi.
Hı hı hı.
Yani e, dolayısıyla ciddi bir zafiyet oldu ortada ki bugünkü basında da, İran basınında da benzer şeylere değinen köşe yazıları e, görmeye başladık yavaş yavaş. E, bu zafiyet meselesi İran için yeni bir konu değil. Yani bugünkü yaşanan konu da e, çok yeni bir konu değil.
Evet. Peki şimdi o zaman İran nasıl bir karşılık verecek? Yani e, intikam e, sözleri söyleyen bir İran var. Mesela e, şöyle söyledi. İran Ulusal Güvenlik Konseyi üst düzey devrim muhafızları komutanlarıyla suikastı soruşturmak üzere dün zaten toplanmışlardı. E, bunun son bu toplantının sonrasında sert ve acı bir karşılık vereceğiz dediler. Yani kendi evimizde e, dini liderin de yapmış olduğu açıklama bu yöndeydi. Bizim evimizde bir misafir bizim evimizde katledildi. E, kanını yerde bırakmayacağız dedi. Şimdi İran'ın bu tarz söylemleri her zaman çok yüksek ve üst perdeden konuşması ama e, sonrasına baktığımız zaman yaptığı hareketlerde o yüksekliği göremi, göremiyoruz ya da gösteremiyor İran. Şimdi İran İsrail'le savaşa doğrudan girmek istemiyor. Savaşı kendi savaşı e, olarak kabul etmiyor olabilir. Bu bir e, detay olarak kenarda durduğunda Ee, İsrail ile İran'ın arasında geçtiğimiz aylarda bir e, füze atışması olmuştu. Yani göstermelik olduğunu bütün dünyada görmüştü. E, şimdi biz savaşta karşısına A B D'yi dolaylı olarak A B D'yi almak istemiyor olabilir ama e, böyle bir e, olaydan sonra e, sert bir cevap vermesi gerekmez mi? Sizin düşünceniz nedir?
İki yönü var bunun. Bir tanesi stratejik anlamda İran askeri doktrinleri birebir bir savaştan kaçınmaya kurulu.
Hı hı.
Çünkü İran-Irak Savaşı'nın ne kadar yıkıcı olduğunu gördüler ve bir savaş başladığı zaman hemen bitirilemediğini de gördüler.
Hı hı.
Dolayısıyla kendilerine doğrudan saldırı olmadan bir savaş içine girmeyeceklerini zaten İranlı elitler sürekli olarak söylediler.
Hı hı hı.
İkinci tarafı İran içerisinde çok kırılgan taraflar var. Yani su meselesinden işte toplumsal kırılganlıklara kadar, etnik konulara kadar birçok noktada İran içerisinde bazı kırılganlıklar var. Bunların domino taşı gibi tetiklenmesi de söz konusu olduğundan doğrudan bir açıktan bir savaş İran'ın hatta İsrail'in de aslında çok istemediği bir şey. Dolayısıyla bu tırnak içerisindeki göstermelik denilen e, şeylerin, hareketlerin birçoğunun sebebi bu. E, pratik sonuçlarından bağımsız olarak kendi yaptıkları faaliyetlerde aslında bir el yükseltmesi söz konusu oluyor bu süreçte. Şimdi nereden cevap verebilir diye e, sorduğumuzda muhtemelen gene vekil güçler üzerinden bir e, cevap görebiliriz. Belki bu, çünkü bu aralar biliyorsunuz gündem çok fazla konuşuluyor. Gene e, gündem içerisinde de bazı suikastler gördük.
Evet.
Hani Hizbullah üzerinden e, yapılabilir, gene e, Husiler üzerinden bir şeyler yapılabilir ama doğrudan İran üzerinden bir cevap ben beklemiyorum.
Anladım. Peki suikast Hizbullah komutanı Şükür'ün öldürülmesiyle doğrudan bağlantılı diyebilir miyiz?
Şöyle söyleyebiliriz bunu. Sonuçta aynı savaşın iki farklı e, ayağı gibi görebiliriz. Bu bağlamda tabii ki birbirine bağlantılı. Sonuçta birbirinden kopuk iki farklı e, grup veya olay değil bunlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla birbirine bağlantılı diyebiliriz. Ama stratejik olarak birbirine bağlı olup olmadığı biraz zaman gösterecek onu.
Anladım. Şimdi e, birçok senaryo var e, masada. Bu senaryolardan bir tanesi de e, suikastla ilgili olarak söylüyorum. Hamas yetkilileri e, genellikle Tahran'daki siyasi temsilcilik binalarında e, kaldığı söyleniyor. Haniye'nin savaş gazileri için özel bir konutta, bu özel konutun e, adı da Gaziler Evi olarak geçiyor. E, bu noktada kalmayı tercih ediyorlar. Devrim muhafızlarının kendisini koruma görevi e, burada ortadan kalkıyor. Yani İran'ın içerisine baktığımız zaman e, Hamas'ın kalmayı tercih ettiği bölgelerde devrim muhafızları kendilerini e, koruyamıyor. O bölge sanki özerk bir alana ait başka bir bölge. Askeri anlamda kendi içlerinde paylaşılmış bir yer gibi görünüyor. Ben birazcık İran'ın bu askeri yapısını da konuşmak istiyorum. Çünkü e, Hamas liderinin kaldığı bölgede senaryo olarak söylediğimizde o hani az önce bahsettik ya, dronlarla da ya da füzeyle vurulmuş olabilecek olan o ev kaldığı bölgede şehitler evinin olduğu e, söyleniyor. Yani orayı bir vakfın, vakfın askerlerinin koruduğu söyleniyor. Dolayısıyla devrim muhafızları böylelikle o bölgede kendisini koruyamamış oluyor. Böyle bir ayrım var mı İran'ın içerisinde?
Şöyle, orası devrim muhafızlarına ait bir bölge. Yani ayrı bir yer değil.
Hı hı.
Ama şöyle bir taraf var. Devrim muhafızlarının altında bir sürü vakıf, işte şirket, bir sürü şey var. Yani devrim muhafızları tek başına silahlı bir güç değil. Devrim muhafızları İran içerisinde gerçekten çok köklü.
Hı hı.
Şey, birçok güçlü vakıftan, gerçekten hani milyar dolarların döndüğü vakıflardan İran'ın bütün altyapısını, işte barajlarını, yollarını yapan şirketlere kadar birçok şeye sahip bir unsur.
Hı hı.
Dolayısıyla burası da gene devrim muhafızlarına ait bir yer ve V I P insanları zaten bu önemli insanların korumasını İran'da devrim muhafızları sağlıyor. Yani Hamas'a ait özerk bir e, yapı söz konusu değil şeyin içerisinde o bölgede. E, ama devrim muhafızları bir de er, erteş vardır. Yani normal bir ordusu vardır İran'ın. Onun yanına paralel bir unsurdur ve e, bütün dış operasyonlarını genelde büyük istihbarat faaliyetleri vesaire devrim muhafızları yürütür. E, son özellikle İbrahim Reisi döneminden beri de, hatta belki biraz daha geriye alabiliriz ama e, çok ciddi anlamda e, bütün yani yasamada, yürütmede ve yargıda e, söz sahibi e, bir yapıdır. Dolayısıyla devrim muhafızları ülkenin çok böyle kabaca söylersem sahibi gibidir diyebilirim. Yani çok özel bir şey yok.
Anladım. Şimdi o zaman e, bu son e, yapılan suikastlerin, e, İran'da gerçekleşen olayların gölgesinde söylüyorum bunu. Yani İran güvenilir bir e, ülke olmadığını, büyük bir prestij kaybına uğradığını söylemek mümkün. Özellikle bu suikastle. E, ve aynı zamanda doğrudan İran'daki isimler de hedefte. Senaryodan bahsettik ya hocam. Ona istinaden atıfta bulunmak istiyorum. Yani e, bir sonraki isim, bir sonraki sıradaki isim e, dediğimiz zaman tabii ki burada hiç kimsenin adını söyleyemeyiz belki ama hiçbir e, yetkili güvende değil diyebiliriz, değil mi?
Zaten verilmek istenen mesajlardan birisi de buydu. Çünkü bütün dünya liderlerinin, Dışişleri Bakanı toplandığı bir törenin hemen ardından bu eylem gerçekleşti. Bu hem oradaki katılanlara aslında bir dehşet etkisi yaratmak şey tarafı da var bunun tabii. Ee, ama yani Haniye zaten yeterince büyük ve ağır bir isimdi. Bunun üstü artık e, yani ya Hamenei olur ya Nasrallah olur.
Evet.
Hani o ağırlıkta birisi olması lazım. İsrail olabildiğince el yükseltti ve açıkçası e, barışa pek yanaşmayacağını, kararlılıkla, tırnak içerisinde gene söylüyorum, yaptığı operasyonları devam edeceğini e, göstermiş oldu ki muhtemelen bu iş Bey- Beyrut'a doğru da saracak gibi duruyor. Çünkü son İsrail e, Genelkurmay Başkanı'nın yaptığı açıklamalara bakıldığında, yapılan faaliyetlere bakıldığında biraz e, Beyrut'u tahtaya koydukları görülüyor söylemsel bağlamda. Hani e, temennimiz tabii ki böyle bir şeyin olmaması ama İsrail tarafından da böyle şeyler var.
Tabii.
Bu bahsettiğiniz sorunun cevabı da yani Haniye'den daha üst olarak artık Nasrallah veya Hamenei olur. Hani o da ben çok olası görmüyorum şu aşamada ama bir sürü olası görmesi oluyor.
Doğru. Evet. Hiç. Tabii. Hiçbiri güvende değil algısını yaratıyor. Büyük bir prestij kaybını da beraberinde getiriyor. Yani İran'ın her defasında diğer ülkelerle karşı karşıya geldiğinde çıkarmış olduğu bir kart var, nükleer kartı. Bunu her zaman söylüyor. Programın başında sizinle de konuştuk. Yani her defasında üst perdeden konuşuyor ama icraate geldiğimiz zaman hani deriz ya, bizde bir laf vardır, lafla peynir gemisi yürümez diye. İran şu anda tam da bu noktada durmuş durumda, kalmış durumda. Şimdi İran e, genele baktığımız zaman e, İsrail'e bir karşılık vermek zorundaymış gibi bir algı doğuyor ister istemez. Yani artık bir şey yapsın, çünkü sonraki süreçte, en azından orta vadeli bir süreçte, kısa vadede bir şey yapmazsa İsrail'le hani o karşısına almak istemediği Amerika ve İsrail'le doğrudan savaşa e, girebilir mi? Yani büyük bir cevap vermezse eğer. Çünkü hocam şöyle, yani İsrail sürekli e, bir olay gerçekleştiriyor.
İran'da. E, e, savaşa doğru sürüklüyor, savaşa çekmek istiyor Amerika İran'a. Evet, bunu görüyor, bu bir oyun olabilir, bunu görüyor ama sürekli bir saldırı halinde. E, zaten bu e, bana karşılık vermiyor, e, ben buna daha fazla saldırmaya devam ederim diyebilir çünkü İsrail, diyebilir miyiz?
Aslında biraz bu beşinci nesil savaş denilen e, şeyi görüyoruz biz burada. Yani iki tarafta birbirini güvensizlik e, haliyle meşgul edip ülke içini huzursuz edip güvensiz hale getiriyor.
Hmm.
Yani mesela şu an İran'ın yaptığı saldırılar da e, ya da işte İranlı grupların, e, İran'a bağlı grupların yaptığı saldırılar, Husilerin atakları vesaire, e, İsrail'de ciddi bir güvensizlik ortamı yarattı ve İsrail'de şu an tersine göç başladı e, ciddi bir şekilde. Yani ilk Aksa Tufan'dan bu zamana kadar geçen sürede İsraillilerin çoğunun, e, çoğu demeyeyim yani yanlış bir ifade olur ama tersine doğru göç etmeye başladı ve rakamlarda ciddi bir yükseliş söz konusu olmaya başladı. Çünkü neden? Bugüne kadar İsrail e, kendisini işte ben çölde bir vaha gibi, tek demokratik ülkeyim, teknolojik olarak üstünüm gibi şeylerle, propagandalarla dünyadaki diğer Yahudileri kendi ülkesine çekmek gibi stratejisi vardı. Bu güvensizlik ortamıyla birlikte bu tersine dönmüş durumda. Şimdi benzer huzursuzlukları ve iç karışıklığı ve İran içine taşımak istediğini görüyorum ben e, İsrail'in. E, benzer bir güvensizlik ortamının ve ekonomik zaten baskılar İran'da şu an çok ciddi durumda. İran ekonomik anlamda ciddi bir bunalmışlık da söz konusu. Yaptırımların ve bu bunalmışlığın da etkisiyle bu halk üzerinden de bu sosyal e, şeyleri biraz kaşımaya yönelik işler olduğunu da e, düşünüyorum ben bu, bu hareketlerin. Sadece politik ve askeri sonuçların dışında.
Anladım. Peki İsrail'i nasıl okuyorsunuz? Yani uzun zamandır devam eden bir e, katliam söz konusu. E, özellikle sivil e, halka yönelik yapmış olduğu soykırım var. Yani karşısında bir askeri güç yok. E, yani milislerle bir savaş halinde. Dolayısıyla orada bir e, devlet otoritesi e, Gazze'de bulunmadığı için E, orada bir güç e, doğmuş durumda. Onun adı da Hamas. Şimdi e, yani Filistinliler de birçoğu bazı birçoğu kesim olarak Hamas liderini destekliyor. Mahmut Abbas'tan tarafa e, taraf olanlar da yok. Baktığımızda İsrail bugün katliamın üç yüzüncü gününde, yedi Ekim'den bu zamana kadar. E, ne elde etti? Yani neyi ispat etti, ne elde etti? E, ben burada şu başarıyı gösterdim diyebileceği bir durumu var mı? Biliyoruz ki İsrail'in e, sınırları hala daha resmi olarak yok.
Şöyle söyleyeyim bunu da, İsrail kendi iç dinamikleri içerisinde, iç tartışmalar içerisinde bile bunu ciddi anlamda tartışıyor.
Hı hı.
Özellikle e, İsrail solu e, bu şu anki hükümetin yaptığı şeyi ciddi anlamda eleştiriyor. E, sert bir şekilde eleştiriyor. Özellikle meşhur Haaretz gazetesinin köşe yazarları e, neredeyse her gün bu tip olayların gene tırnak içerisinde İsrail'e yakışmadığını, Nazi komutanlarının bile getirildiğinde daha insani şekilde ağırlandığını ama bugün Down sendromlu çocukların köpeklere parçalatmak suretiyle e, kan kaybının ölüme terk edildiğini gibi ve bunun hiçbir şekilde İsraillilere yakışmadığına dair muhalefet söz konusu. Şimdi ama biraz da savaş durumu söz konusu olduğundan bir e, konsolidasyon var iç politikada. Hani biraz daha sesler kısık. Esas biz tartışmaları bütün bunlar bittikten sonra göreceğiz diye düşünüyorum ben. İsrail içerisinde de so, e, dışa, dış bağlamda da, yani soykırımla suçlanması bağlamında da. Bahsettiğiniz başarı noktasında aslında bir başarının peşinde olup olmadığı biraz tartışmalı İsrail'in. Çünkü İsrail'in söyleminde şu vardı, yani e, Şahin kanadının aslında söyleminde şu vardı. Hani Gazze tarafı bir, Gazze şeridi bir sorun. Bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Bir de Lübnan'ın güneyinde belli bölgeler var. Bunlar sorun. E, çünkü işte İsrail huzur istiyor. Çünkü sürekli olarak füze saldırıları geliyor ve bu huzuru tesis edene kadar, temin edene kadar biz elimizden geleni yapacağız söylemi vardı. Buna, buna yönelik bir faaliyet söz konusu. Yani oradan füze gelmeyecek noktaya getirene kadar Gazze'yi de Güney Lübnan'ı da e, sonuna kadar gideceklerine dair bir vurgu söz konusu. Hani soykırım eğer bir başarıysa, yani dilimde çok varmıyor ama bir başarıdır denebilir yani.
Evet.
Ama bu sürdürülebilir ve kalıcı bir durum olamaz. Çünkü bunun mutlaka hukuki ve e, zaman içerisinde tarihsel sonuçları da olacaktır. Bu şey değil yani, böyle kısa bir süre içinde yorumlanacak bir konu değil.
Tabii ki. Doğru, etnik temizlik yapıyorlar. Soykırım bile az kalır baktığın zaman ama hani ben onların tarafından düşünüldüğünde Amerika bu e, İsrail'in arkasında e, üç yüz gündür gelgitli birçok e, olayda yaşadılar e, Netanyahu ile beraber Biden arasında. Burada günlerce konuştuk. Yani aralarında bir problem mi var, artık A B D desteğini çekiyor mu? E, Netanyahu'dan bir süre ses çıkmadı. Farklı farklı ifadeler oldu. Bu üç yüz gün içerisinde bunlar da konuşuldu. E, onlar tarafından baktığımızda, yoksa bizim tarafımızdan elbette ki ağzı süt kokan bebeklerin katledilmesi, insanların, masum insanların öldürülmesi. Yani bu insanlığa sığabilecek bir şey değil. Bunu e, hiçbir dine mensup, hiçbir, yani dini bile olmasa ben insanım diyebilen hiç kimse bunu zaten kabul etmez. Ama İsrail e, herhangi bir şeyi bahane edip zaten sık sık e, Gazze üzerinde bir baskı e, ve topraklarını genişletme e, durumu söz konusu. Doğrudan da Türkiye Cumhuriyeti tehlike ve tehdit altında olarak algılanıyor e, böyle baktığımız zaman. Çünkü onların hedefinde Anadolu toprakları da var, öyle değil mi? Yani Tanrı'yı kıyamete zorlama olayı.
Cumhurbaşkanı bunu söyledi. Bu söylediğiniz Cumhurbaşkanımız da söyledi.
Evet.
Ee, ve keza açıkçası geçen günkü çıkışını Cumhurbaşkanımızın genelde basında şey diye okundu. Hani İsrail'e gireriz gibi yorumlandı ama ben açıkçası Lübnan saldırısına karşı bir ön almak olarak değerlendirdim bunu.
Evet.
Çünkü biz Libya'da da Karabağ'da da şey yapmadık. Hani doğrudan e, taburlar, alaylar göndermedik. E, oradaki kurmay zeka, istihbarat faaliyetleri ve e, keza drone teknolojileri gibi silah kapasiteleri sağlayarak bunu gerçekleştirdik.
Tabii.
Hani Lübnan'a olası bir müdahalenin çok ciddi konuşulduğu bir gündü Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama. Keza biliyorsunuz o işte Dürzi çocuklarının ölümü tartışıldı vesaire. Ee, bir ön alma durumu olarak, yayılmasını engelleme durumu olarak şey yaptım. Çünkü burada bir de Türkiye'nin ağırlığını koyması başka ülkenin ağırlığını koyması da pek benzemiyor burada. Çünkü Türkiye bu tonda bu şekilde İsrail'e e, ilk defa bir çıkış yaptı ve hani bu ciddiye alın, alındığını düşünüyorum ben belli taraflardan. Çünkü artık Türkiye'de denklemde hesap etmeleri gerektiği bir e, denklem yaratmış oldu e, bu açıklamalar. Dolayısıyla e, Türkiye'nin tavrı bu anlamda kıymetli, duruş bağlamında da e, bir matematiği değiştirecek bir şey var, yani bir ağırlığı var başka ülkelerin haricinde.
Tabii. Tabii yani e, az önce e, diğer geçtiğimiz saatlerde e, sizin gibi çok kıymetli konuklarımız oldu, burada ağırladık. Onlarla da konuşmuştuk. Ben size de sormak istiyorum. Yani İsrail yedi saatte iki üç saldırı birden gerçekleştirdi ve bu dünyada ses getirdi. E, füze saldırıları, suikast girişimleri oldu ve bunu yedi saatte gerçekleştirdi. yedi saat içerisinde yaptı. Bu İsrail'in e, bir askeri istihbarat anlamında bir güç gösterisi mi ya da ya da bölgedeki e, ülkelerin yetersizliği mi bu seviyede? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şu var, şimdi İsrail'in caydırıcılığı ciddi yara aldı bu süreçte. Bak, Aksa Tufan'dan sonra caydırıcılık konusunda ciddi yara aldı ve İsrail'in en çok dayandığı noktalardan bir tanesi caydırıcılığıydı. Yani işte nükleeri var mı yok mu muallakta bırakması veya işte Hollywood yapımları üzerinden belli bir caydırıcılık inşa etme çabası gibi, yani yumuşak güç unsurları, sert güç unsurları tamamını kullanarak bugüne kadar e, bir caydırıcılık inşa etti.
Hı hı.
İşte istihbarat kabiliyetinin başarısını çeşitli dizilerde de anlattı, çeşitli kitaplara da konu oldu e, gibi gibi. Fakat Aksa Tufanı ile birlikte ve sonrasında gelişen olaylarla birlikte bu caydırıcılığın ciddi yara alması, yani işte e, demir kubbenin aşılabilmesi, e, işte çeşitli füze saldırılarının başarıya ulaşması gibi konular e, İsrail'de en çok söylemsel anlamda ve ülke güvenliğini dayandırdığı en büyük sütunlardan bir tanesi yeniden inşa etmeye yönelik bir girişime sevk etti.
Hı hı.
Bütün bu gösterilen faaliyetleri de aslında bu caydırıcılığı tekrar inşa etme çabası olarak görüyorum ben.
Anladım. Peki, şimdi Amerika'daki seçimler de etkili. Ee, yani Trump'ın önde olabileceği e, söz konusu. Şimdi İsrail dediğimiz zaman e, Trump'ın geçmiş dönemde yapmış olduğu başkanlık döneminde Kudüs'ü mesela e, İsrail'in başkenti olarak atfetmişti. O, o zamandan kalma bir şey. E, şimdi İsrail veya e, Amerika ilişkileri e, Biden'dan sonra daha da mı e, böyle içli dışlı bir hale gelecek Trump'la beraber? E, yoksa Amerika yani dışarıdaki askeri yapısını mesela Afganistan'da çekmişti. E, bulunduğu topraklardan artık birazcık çekilmek istiyor gibi bir e, analiz var. Böyle raporlar var alanında uzman isimlerden duyduğumuz, okuduğumuz, takip ettiğimiz kadarıyla. Bu durumu siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani e, Amerika'nın e, başkanı İsrail'in arkasında duracak olan isim ya da çekilecek olan isim olabilir mi seçilecek olan başkan?
Amerika'nın doğrudan askeri bir müdahale göstereceğini ben düşünmüyorum. Hani sahaya doğrudan kara gücü indirerek vesaire ama hava kuvvetleri, istihbarat bağlamı tabii ki her zaman desteği sürecektir. Ayrı bir konu. Ama Amerika'nın genelde bir mücadele, yani küresel de bir mücadelesi var Amerika'nın. Yani Orta Doğu'nun dışında ve buna yönelik işte Asya Pasifik cephesi olsun, Ukrayna Savaşı olsun, hatta Balkanlar ve Kafkaslar da hani gerginlikleri düşünülürse bu küresel mücadelenin parçaları. Dolayısıyla Amerika bir hesap yaparken bütün bunların hesabına girerek hani şey yapıyor ve doğrudan sadece Orta Doğu'ya odaklanması başka yerleri dikkati, dikkatinden kaçırmasına sebep olacağından dolayı biraz daha geri çekilerek, biraz daha e, safları sıklaştırarak diyeyim, yani orduları geri çekerek bir pozisyon almış durumdaydı. Şimdi bu süreçte de gene çok e, tabii ki İsrail'in haklarını çiğnettirmeden, tabii ki İsrail'in e, iddiasının arkasında durmasına destek olarak e, buna göre bir pozisyon alınacağını ben düşünüyorum. Yani doğrudan askeri bir müdahaleyle, doğrudan savaşa dahil olarak bir pozisyon alacağını düşünmüyorum.
Peki Orta Doğu'da e, bu gerçekleşen e, suikast aynı zamanda bölgesel bir e, savaşın da başlangıcı gibi görünüyor. Böyle okunuyor. İnşallah böyle bir şey olmaz. Tek dileğimiz, temennimiz bu ama bölgesel bir savaş e, o noktada hortlarsa, yeniden e, böyle bir şey gündeme gelirse Suriye, hemen yanımızdaki Suriye e, nasıl e, bir şekil alacak?
Bunu öngörmek çok zor. Çünkü çok fazla denklemi bilinmeyeni var. Ee, ve yani gerçekten nereden, hangi cepheden ne geleceği de çok bellidir. Çünkü İran'ın bir kere proxy yapısı, ağları çok geniş. İran'dan Yemen'ine, Afrika'sına kadar birçok yerde şeyi var İran'ın, biliyorsunuz.
Evet.
İlişkili olduğu örgütler var. Bizzat kendileriyle kurduğu veya işbirliği yaptığı örgütler var. Dolayısıyla doğrudan bir bölgesel savaş senaryosunda işte Suriye nasıl etkilenir bilmiyorum ama bölgenin genel anlamda pek hayırlı olmayacağını, hayırlı etkilenmeyeceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla bu bölgesel savaş senaryosu zaten şu an halihazırda bir savaş sürdüğü için sadece şeyin yükselmesini söyleyebiliriz. Yani skalanın biraz daha yüksel, şiddet sarımının biraz daha yükseldiğini söyleyebiliriz bu anlamda.
Hı hı.
Ama öngörmesi dediğim gibi çok zor bir konu.
Ama hocam yani evet bir savaş var ama İsrail'in sanki tek taraflı gerçekleştirdiği bir savaş bu. Çünkü İsrail'in elindeki e, yani elinde olan teçhizatların hiçbiri karşı tarafta neredeyse yok. Yani e, sivil insanların, sivil halkın üzerine e, bir e, katliam gerçekleştiriyor. Yani e, topla tüfekle gittiği insanların elinde çatal bıçak bile yok. Öyle söylüyoruz yani. E, bu çok e, savaş diyebileceğimiz bir durum değil. Gerçek bir ülkenin gerçek bir ordusuyla daha karşılaşmadı İsrail.
yetmiş üçten beri zaten bu vurgu hep yapılıyor.
Evet.
Hatta şey eleştirisi de çok yapılır. Yani dünya o dünya değil. Siz hala bu işte altı gün savaşlarını refer ediyorsunuz vesaire ama artık yani Hizbullah'ın elindeki kapasite bile çok daha e, etkili gibi şeyler e, İsrail'e karşı da yapılıyor eleştiriler gazete e, köşelerinden.
Tabii.
Ama dediğim gibi yani zaten İran'ın, İran özelinde konuşuyorum, e, İran'ın askeri stratejinin temelinde doğrudan açıktan bir savaşa içine çekilmedikçe girmek yok.
Evet.
E, ve bunun dışında hani İsrail'e doğrudan bir cephe alacak, savaş açacak falan bir durum da şu an bir ülke bağlamında, düzenli ordu bağlamında söz konusu.
Hı.
Çünkü Körfez ülkelerinin durumu ortada, e, Arap ülkelerinin durumu ortada. Dolayısıyla biraz bu Filistin meselesinin de açıkçası biraz benim de hissiyatım hani bir an önce sönümlenmesi, bitmesi, nasıl bitecekse bitsin şeyi de var sanki Arap ülkelerinde. Dolayısıyla doğrudan İsrail de biraz bunu rahatlığıyla hareket ediyor zaten. Yani doğrudan kendisine karşı koyacak bir e, konvansiyonel bir ordu var olsaydı bin dokuz yüz seksenlerdeki gibi belki de bu kadar rahat hareket etmeyebilirdi diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi e, arkadaşlarım haber merkezinden bir bilgi paylaştılar. İsrail'in bir açıklaması bu. Hamas'ın askeri lideri e, Muhammed Deif Gazze'de e, öldürüldü diyor İsrail'in e, İsrail kaynakları. Bir son dakika bilgisi, bunu da paylaşmış olalım. E, Hamas'ın askeri lideri Muhammed Deif şehit edildi sevgili seyirciler. İsrail'in atmış olduğu e, yani gerçekleştirmiş olduğu saldırılar devam ediyor. Peki Hamas, e, yani bu Hamas'ın içerisinde de hem liderlerinin ölmesi hem askeri kanadının liderinin hayatını kaybetmesi, şehit edilmesi, e, bu içeride bir psikolojik e, etki mutlaka yaratacaktır. Hamas e, bölgede nasıl şekillenecek? Yani Haniye'nin e, ölmesi e, Gazze'yi nasıl etkileyecek?
Belli ki cerrahi operasyonlarla tırnak içerisinde e, söylüyorum, şey yapmaya çalışıyor, baskılayarak liderlerin rahat hareket edememesini, rahat bir şekilde dışarı çıkamamasını ve e, komuta kademesi arasında belli ayrılıklar yaratma üzerine bir strateji geliştirmiş durumda İsrail.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yaptığı son iki gündeki faaliyetlerin tamamına bakıldığında bu belli görülüyor. E, bu baskıların sonucu nereye evrilir?
Hı hı.
Yani şu an biraz şeye bağlı, bu Hamas'ın yeni işte seçimden sonra kim gelecek, nasıl bir siyaset izleyecek, e, iki, yani yeni isim kim olacak? Biraz bununla da alakalı ve e, Amerikan seçimleri de alakalı. Hani bir sönümlenme görme ihtimalimiz de var. Fakat e, rehine meselesi burada ciddi bir konu ve kırk bin kişi öldükten sonra hani ne nasıl sönümlenebilir?
Evet.
O da biraz e, tartışmalı. O yüzden ciddi bir şekilde daha çok kaosa ittirilmiş, daha çok kaosa ittiriliyor. Çünkü mesela şu var, bence e, kıymetli bir soru, şey söylüyordu e, Katar'ın başbakanı e, El Sani diyordu ki hani bir taraf karşı tarafın müzakerecisini öldürdüğünde arabuluculuk nasıl olabilir? Çünkü Haniye müzakereciydi, barış müzakerelerini yürüten isimdi ve sen onu öldürdüğün zaman e, nasıl bir müzakereden bahsedebiliyoruz?
Tabii.
Bu da işte İsrail'in müzakere tamamen kapalı olduğunu ve uluslararası konjonktürün şimdi malum Avrupalı ülkeler Ukrayna Savaşı e, üzerine daha çok bir şey odaklanmış durumda.
Evet.
E, Asya Pasifik'ten zaten çok böyle bir donmuş durum söz konusu, hani şey değil. E, İsrail de bunu sonuna kadar kullanıyor e, uluslararası konjonktürü.
Peki. Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için, aktardıklarınız için. Yeniden görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Teşekkürler.